Çekme kardeşim ya.
Samsun Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri bu sabah Çarşamba ilçesinde tefecilere yönelik çok sayıda adrese eş zamanlı operasyon düzenledi. Operasyonda aralarında iş adamlarının da bulunduğu çok sayıda kişi gözaltına alındı.
Çekme kardeşim ya. Ya niye çekiyorsun ya? Çekme çekme. Ne yaptık da çekiyorsun ya? Bir şey var ya.
Gözaltına alınan şüpheliler Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde sağlık raporu alındıktan sonra sorgulanmak üzere Samsun Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü.